Bir şehrin trafiğini düzenleyen, toparlayan, kaza ve afetlerden koruyan sistemin adı nedir? Trafik lambaları değil abi. Trafik lambaları olmasa kimsenin hızı, kimsenin sağa solu belli olmaz. Darma duman olur. Her gün çarpışan arabalar gibi ortalık kıyamet hengamesine döner. Allah Azimüşşan bizim hayatımızda da bir kaosun oluşmaması için, hayatımızın affedersin çarpışan arabalar gibi darma duman olmaması için, her gün birine toslamamamız için, her gün birbirine birine kazık atmamamız için, kendimizi toparlamamız için, durmamız için, hazırlamamız için, biraz oturup hayatın içerisinde beynimize soluk aldırmamız için, o yüz seksen kilometrelik hızımızı kesip kendini yıpratmaman için Allah Azimüşşan beş tane ışık göstermiş sana. Birinci ışıkta sabah namazında erken kalk, hayatın anlamını kavra, her şeyin doğuşunu gözle, o sabahın temiz kokusunu al, hayatın içerisindeki o yirmi dört saati nasıl güzel bir şekilde değerlendireceğini düşün, bir program yap sabah namazından sonra. Ondan sonra hayatın içerisinde atıl. Sabah sekizde kalk, hemen bir kahvaltı, iki tane çay, hemen işe, sonra tekrar eve gel. Öyle bir şey yok. İslam diyor ki bize sabah namazına kalk, sabah namazını kıldıktan sonra otur, iki dakika soluklan, bugün ne yapacağım? Kiminle ilgileneceğim? Kime vakit ayıracağım? Kimi kazıklamayacağım? Kime güzel bir tavır sergileyeceğim? Kimi ziyaret edeceğim? Kime hayırda bulunacağım? Kimin hakkını gözetleyeceğim? Kime bir lokma göndereceğim? Hangi fakirin yanına gideceğim? Diye bir program düzenlemeni söylüyor İslam. Öyle yüz seksen kilometreyle sabah çık, akşam eve gel diye değil. Bize İslam diyor ki elli otuz kilometrede hayatın tadını çıkar. elli otuz kilometrede. Ve her kilometrede öğlen, ikindi, akşam, yatsıda dur, soluklan, hayatın tadına bak, ruhunu düzenle, kendini toparla. Böyle Adana'daki trafik polisiyle böyle bir saat konuştuk ya. Adam böyle mum gibi dikildi. Subhanallah dedi ya. Vallahi dedi sen beni ikna ettin. Dedi sen beni ikna ettin. Ben de diyordum hayatım içerisindeki bu huzursuzluk, sabah kalkarken o canımın sıkkınlığı, bıkkınlığı, işe gitmeme arzusu veya bir şey yememe, ölü gibi hareketlerim hepsi neydenmiş? Veya hayatın içerisindeki huzursuzluğum, ona buna ters tepkilerim, aileme karşı olan soğukluğum, arkadaşlarıma olan ayrılıklığım neydenmiş? Vallahi dedi bundan sonra senin taktiğini de deneyeceğim.